Yayınıma hoş geldiniz. TÜRK F-16'ları, evet TÜRK F-16'ları geliyor. Bunu her zaman birçok kanalda duymuşsunuzdur. TÜRK F-16'ları nasıl oluyor? Bu yayında buna değineceğim ve bu F-16'lar çok farklı görevler ifa edecek. Evet, bildiğiniz üzere TUSAŞ artık bu işin erbabı. 1984 yılında Türk Hava Kuvvetleri'nin o yıllarda yeni nesil savaş uçağı projesi için F-16'ları imal etmek üzere kurulmuştu. Halen ara uçak ihtiyacı için 40 adet Blok 70 serisi F-16 alımı gündemde. TUSAŞ bu uçakların Türkiye'de üretimine hatta devam eden talep nedeniyle evet Lockheed Martin adına imalat gerçekleştirmeye hazır vaziyette. Türkiye üreteceği bu F-16'larda, evet üreteceği bu F-16'larda Blok 70 sisteminin üretiminde kendi teknolojisine ve elindeki daha önceki F-16 üretim deneyimine güvenmekte. Bu ara dönemde ürettiği SİHA'lar ve hava araçlarında da tabii ki koordinasyon ve kondisyonunu koruyan bir kuruluş olarak karşımıza çıkan TUSAŞ, yeni Blok 70'lerle aslında kendi milli muharip uçağımız gelene kadar hem zaman kazanma hem de stratejik anlamda üstünlüğe sahip olma olasılığı olan düşmanlara karşı çok daha etkili bir uçakla karşılık verme yeteneğine sahip olacak. Rafale uçakları biliyorsunuz. F-35'lerde bunun yanında ama bir de F-22'lerde yabana atmayalım. Bu gibi savaş uçaklarını bildiğiniz gibi sensörel sistemleri çok gelişmiş. Ama tabii ki F-16'larda özellikle Blok 70'ler bir level üstte. Dördüncü nesil savaş uçağı modunda F-16 Blok 70'ler. F-16 Blok 70'lerde Logan Port sistemiyle özellikle F-16'nın F-35 ve F-22'ye göre bazı avantajlar oluşuyor. Bu da şundan, daha basit ve pasif izleme yapıyor F-16 Blok 70. Logan Port sistemiyle ısı yönünden takip ederek hedefi bulmaya çalıştığından, ekstra bir radyasyon yaymadığından kendisini saklayabilme ve düşmanı avlayabilme yeteneklerine sahip. Özellikle Blok 70'lerde tabii ki kaptan kokpiti de daha gelişmiş. Kaptan kokpiti özellikle daha çok hedefi görücü ve daha geniş çerçevede hedefi anlayan ve özellikle birçok görüntünün ve sistemin entegre edildiği bir sistem çok daha kullanışlı. L3 Harris üretimi elektronik harp yeteneği de özellikle çok etkili. Örneğin bir elektronik harp saldırısına karşı inanılmaz derecede dayanıklı Blok 70'ler.
Yani F-16'lara karşı F-35 ve F-22'lerin örneğin elektronik harp saldırısı ve taarruzuna karşı oldukça etkili bir savunma hattına sahip F-16 Blok 70'ler. Şimdi en can alıcı yere gelelim. F-16 Blok 70'lerin AESA radarları pozisyon değiştirebiliyor. Radar frekanslarının yerlerini değiştirebiliyor. Kendi o bant aralığında, o çok uzaktan AESA radarlarının bildiğiniz üzere tespit ettiği cisimlere ulaşarak onun yansımalarıyla tespit ettiği uzaklığı ve menzili belirledikten sonra hemen kendisini yeniden tespit imkanına kavuşacağı için bir radyasyon yağdığı için AESA radarı bu frekansın yönünü ve şeklini değiştiriyor. Hedefi bulmakla beraber yeniden görünmezlik özelliğini arttırmak ve tespit edilmeyi zorlaştırmak adına frekans değiştirme ve yön değiştirme sağlıyor bu radyasyon. Özellikle hedefi şaşırtma anlamına geliyor bu da. Şahin gözlü, daha keskin gözlü F-16 Blok 70'ler özellikle hedefi takip edebilme ve 1 metrekarelik bir hedefi o kadar uzaktan görüp tespit edip onu vurabilme yeteneğine sahip. Oldukça daha hızlı ve manevra yetenekleri oldukça etkili, göz doldurucu F-16 Blok 70'lerin. Şimdi gelelim can alıcı yere. Özellikle Fransız Hava Kuvvetleri'nde, evet Fransız Hava Kuvvetleri'nde Rafale uçaklarında kullanılan Meteor füzesini biliyorsunuz. Bu füzeler havadan havaya 320 kilometreden bir yabancı uçağı vurabilmekte. Bu önemli bir yetenek değil mi? Yani avantaj sağlıyor diğer uçaklara karşı çok uzaktan tahrip edebilme yeteneğiyle. Şimdi biz de Gökdoğan ve Bozdoğan'la 100 kilometreyi bulduk. Ama daha ileri boyutlarda ve tabii ki imkanlarda çok kısa zamanda üretme yeteneğine sahip olduğumuz anlaşıldı. Yani F-Blok 70'lerle yeni ürettiğimiz Bozdoğan'ı özellikle 300 kilometreden bir düşman uçağını etkisiz hale getirmemek elde değil. Güzel haberler ardı ardına geliyor ve özellikle görünmezlik özelliğine gelelim. Yeni Blok 70'ler daha görünmez olacak. Katılan dış alaşımlar ve kullanılan madenler özellikle tespit edilebilme özelliklerini çok daha kısaltıyor ve tabii ki kolaylaştırmıyor tespit edilmeyi. Dediğim gibi Logging Pod kabiliyeti var ve bir taraftan da Shield elektronik harp paketi var. Yeni kokpit gibi oyun değiştirebilir dediğimiz teçhizatlarla karşımıza çıkıyor. APG 83 AESA radarı, gelişmiş bir radar. Bu arada biz yerli radarımızı da şu anda yaptık değerli izleyenler. AESA radarı yaptık. Muazzam bir gelişme.
Özellikle AESA radarları, pulse ve Doppler radarlara kıyasla görüş alanlarını çok daha hızlı bir şekilde tarayabilme özelliğine sahip. Elektronik karıştırmaya karşı çok daha iyi direnç göstermeleri. Inverel mod ile hava ve hem de Karadeniz hedeflerine aynı anda angaje olabilmesi. Daha yüksek menzil ve daha düşük görünürlük, tespit edilebilirlik kabiliyetleri öne çıkmaktadır. Özellikle menzil açısından bakacak olursak 1 metre boyundaki hedefleri tespit eder ve mesafesinde yok eder. Görselde gördüğünüz radarları sınıflandıracak olursak tabii ki bunlar çok daha etkili. Özellikle F-16 Blok 50'lerde kullanılanlar var ve F-16 Blok 70-72'de kullanılan AESA radarları var ve şu anda sadece Birleşik Arap Emirlikleri'nde kullanılan F-16E Blok 60'ların kullandığı AESA radarları var. Yani çok gelişmiş sistemler. Özellikle elektronik harp karıştırmaya karşı dayanıklılık konusu basitçe anlatmamız gerekirse, elektronik karıştırma sistemleri genel olarak kendilerini izlemeye çalışan radarların frekanslarını yayın yaparak radarın kendilerini yönlerini görmelerine rağmen mesafe bilgisi alamamalarına sebep olur. Bu da muazzam bir şey. Demin size bahsetmiştim. Yani bu çok önemli bir kabiliyet aslında. Yani F-16'larımız, Blok 70'ler kısa vadeli ihtiyaçlarımıza çok ilaç gibi gelecek. Özellikle bu uçakları pilotlarımız çok iyi tanıyor ve kullanıyor. Ve biz de bunun üretiminde bulunduğumuzda yerli ve milli mühimmatla, evet kendi imkanlarımızla donattığımızda yerli F-16'larımız olarak karşımıza çıkacaklar. Rutuşlarımız ve Blok 30'ları da modernize ettiğimiz, AESA radarı ekleyerek yeni kokpitlerle süslediğimiz bu Blok 30'lar da tabii ki muazzam bir katkı olacak Türk Silahlı Kuvvetlerine. Geliyor Türk Şahinleri, geliyor Türk F-16'ları. Artık Türkleştirdiğimiz F-16'larla çok daha kabiliyetli ve caydırıcı olmaya devam edeceğiz. Bir dahaki yayında yeni gelişmeleri ve heyecan duyacağınız olayları size anlatmaya tabii ki sevinçle ve kıvançla devam edeceğim. Lütfen bu kanalı yayın ve abone olmayı unutmayın. Sesiniz, soluğunuz, yüreğinizin kırpıntısı burada. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın tüm Turan. Görüşmek üzere.